Merhabalar arkadaşlar. Backrooms'un devam edeceğiz bugün. Öncelikle abone olup like atmayı unutmayınız. Unutmayınız. Yani saygılı konuşuyoruz. Niye saygılı konuşuyoruz? Tamam, siz abone olun, like atın. Ben de açayım. Seviye 61'de kaldık. Backrooms level 61. Neredeydi o? Burası. Şimdi çevirelim hemen sayfamızı. <clears throat> Seviye 61. Büyük gökler. Hayatta kalma zorluğu sınıf 5. Yani 5. Sevmek, huzurlu, güzel varlıklar. Seviye 61 Arkonların 62. seviyesidir. Merhaba Anonim. Backrooms'un en huzurlu seviyesine hoş geldiniz. Seviye 61 güzel, huzurlu bir yerdir. Burası arkadaşlar, cehennemin üstünü çizmişler cenneti gibi. Bu seviyede insan etinin taze kokusuna bayılacaksınız. Bir de üstünü çizmiş adam, hiç anlamadık. Anam anam. Bu ormanın sunduğu güzel akarsulara keyfi çıkarın. Güzel ve kırmızıdır. O kadar güzel kokarlar ki asit gölüne atlamak istersiniz. O bence burası hiç güvenli değil. Herkes buraya gelmek ister değil mi? Köprüler, akarsu manzarası tadı çıkarmanın güzel bir yoludur. Yaprakların üzerinde rahatlayın. Çok hoş ve rahattır. Bir gün herkes buraya gelmeli. Eğer sırları seviyorsanız ağaç evlere gelin. Pişman olmayacaksınız. Sakın buraya gelme. Adam. O kadar çok yol var ki karar vermek uzun zaman alacak. Endişelenmeyin. Sorun sadece biz değiliz. Aynı zamanda partiye gidenler de var. Bırakın partiye gidenler devralsın. Size ölümcül bir ay hoş geldin partisine ev sahipliği yapacağız. Oğlum niye burada gülcük var? Pastalarımız, keklerimiz olacak ve en iyisi sonunda üzerinde çarpı işareti olan metin dinlemek istediğin şeydir. Yoksa kapı kısılırsın. Partiye gidenler ve buradaki varlık tehlikelidir ve her gezgini öldürecektir. Demek ki burada da bize bir gerçek bilgi veriyor. Burada ne kadar iyi olduğunu anlamıyorsun. Üzeri çizili metni dikkate almayın. Eğlenmenizi istemiyorlar. Eğlenceli. Hayır, onlar eğlenecek. Ama siz eğlenmeyeceksiniz. Bunun yerine yavaş ve acı dolu bir sonla karşılaşacaksınız. Olmak için ne güzel bir yer. İnsanlar zaten yerde rahatlıyorlar. Kayalar sert değil, yumuşaktır ve huzur içinde uyumak için güzel bir yerdir. Teknenizi dışarı çıkarın. Çünkü göl, kano, kayak yapmak için bir yerdir. Kuş cıvıltıları, düşen yapraklar ve suyun sakinleştirici sesi. Kimse acı içine çığlık atmayacak. Çünkü ölmeden önce çığlık atacaklar ve çığlık atıyorlar. Sessizlik. Yiyecekler konusunda endişelenmeyin. Çünkü mükemmel bir şekilde çürümüş olacaklar.
Yağmur yağdığında süper rahatlayıcı olacak. Endişelenmeyin. Gökyüzü beyaz, mükemmel bir renk. Dere suyu iç, badem suyudur. Elma ağaçlarımız var. Elmaların tadı şimdiye kadar. Ya da arkadaşlar bu çizili yerler doğru. Çizili yerler doğru değil sanırım. Kiraz ağaçlarımız da var. Onların tadı muhteşem olacak. Ağaçların badem suyu var. İç. Gelmiş geçmiş en iyi badem suyu. Hata yok. Sadece huzur ve biz. Bambu ağaçlarımız da var. Ağaç evlerimizi bu şekilde yaptık. Bir giriş görürseniz onu göz ardı etmeyin. Bizi ziyaret etmelisiniz. Sadece girişleri görmezden gelin. Kendinizi burada bulursanız bir ağacın veya toprağın arasından dışarı çıkın. Buraya geldiğinizde ayrılmak istemezsiniz. Varlıklar. Sadece biz ve partiye gidenler varız. Ama biz dört canlıyız. O kesin kesin abim, kesin kesin. Girişler ve çıkışlar. Girişler. Herhangi bir seviyede kırmızı bir ormana girmeniz yeterli. 40. seviyede gergin olun. Çıkışlar. Gitmek istemiyorsun. Çıkışlar işte. Bu seviyede hiçbir şeye girmeyin. Sadece bir palmiye ağacına bakın. Sizi seviye 1000'e götürecektir. Demek ki bu da doğru. Çünkü üstü çizili. Ay oğlum bu nasıl bir saçma bir şeydi oğlum. Şu anda ben kimin tarafındayım onun bile şu anda. Lan Mickey Mouse sandım şunu. Çevirelim hemen. Seviye 62. Taş salonlar. Hayatta kalma zorluğu, sınıf değişkeni. Değişken güvenlik, ağır kararsız, çeşitli varlık sayısı. Seviye 62, Arkonların 63. seviyesidir. Dış görünüş. Seviye 1 taş labirent gibi görünüyor. Dışarıya çıktıkça sektörler daha tehlikeli hale geliyor. Her sektörün en az bir alt sektör de bulunmaktadır. Sektörler. İç sektör 0-1 mil. Hayatta kalma zorluğu sınıf 1. Güvenli, kararlı, minimum varlık sayısı. Bu sektör yepyeni görünen taşlardan yapılmıştır. Dolayısıyla tünel çökmesi ve çökme riski çok düşüktür. Varlıklar nadirdir. Yalnızca av köpekleri arasında bulunur. Salonlar ayrıca duvarlardan geliyormuş gibi görünen tuhaf doğal, çok güzel okuyorum. Tuhaf doğal ışıkla da iyi aydınlatılıyor. Alt sektör. AA Galeri. Seviyenin her yerinde görülen bu alt sektör pürüzsüz taş üzerinde duvar kağıdı ve hem varlıkların hem de seviyelerin iyi aydınlatılmış tabloların bulunduğu bir sanat galerisi gibi görünüyor. Duvarlar mavi duvar kağıdıyla kaplıdır ve her yerde badem suyu zulası bulunabilir. Orta sektör 1 1. Hayatta kalma zorluğu sınıf 2. Güvensiz, kararlı, düşük varlık sayısı. Bu sektörün duvarları onarılmış gibi görünüyor ama daha eski. Bazı çökmeler ve nadir görülen göçükler var. Burada tazıların yanı sıra gülümseyenler de bulunur ve çoğu alan loş ışıkla aydınlatılırken bazıları daha karanlıktır. Alt sektör BA havuz.
Büyük bir havuz olarak görülen bu alt sektör rahatlatıcıdır ve kiremitli havuzdaki su ile temas hiçbir şeyin önemli olmadığı hissine neden olabilir. Ancak uzun süreli temas hafıza kaybına neden olur ve sizi seviye 37'ye gönderebilir. Rig sektörü. Ring sektörü 10.000. Hayatta kalma zorluğu sınıf 3. Güvensiz, kararsız, orta varlık sayısı. Oğlum ben bu rig. Oğlum ben bunu niye söyleyemiyorum lan? Rig. Sanırım burnum tıkılı. Bu sektör bakıma muhtaç durumda. Çökmeler ve çökmeler daha yaygın. Gülümseyenler, tazılar ve ender rastlanan çıngıraklılar burada bulunur. Bu sektör çok loş bir ışıkla aydınlatılıyor ve bazı yerlerde daha parlak kısımlar var. Alt sektör CA Parti. Bu alt sektör normalde partiye gidenlerle dolu. Doğum günü partisi temalı bir odadır. Bu odaya girmeye kalkışmamalısınız. İçeri girin. Ay oğlum, bu altı çizili yazılar yine gelmiş. Aa, bu altı çizileri bizi koruyanlar yazıyor. Yalan söyleyenler de partiye gidenler şey yapıyor. Aa, anladım. Dış sektör 50 bin. Hayatta kalma zorluğu sınıf 4. Güvensiz. Bak işte dış sektör 50 bin burası. Hayatta kalma zorluğu sınıf 4. Güvensiz, kararsız, yüksek varlık sayısı. Bu sektör çökmeler ve çökmelerin yaygın olması nedeniyle harap durumda. Gülümseyenler, pusuda kalanlar, avcılar ve ara sıra partiye gidenler burada bulunur. Bu sektör nadir loş lekelerle zifiri karanlıktır. Alt sektör DA yatak odası. Harap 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 bir hastane odası. Yatak garip bir şekilde dokunulmamış. Yatakta uyumak uykuya daldığı anda sizi öldürür. Sektör ötesi 200 bin. Güvensiz, kararsız varlık istilası. Bu sektör yok öndedir. Sadece sürekli çökmeler ve çökmeler meydana gelme. Sürekli çökmeler ve çökmeler meydana gelmez. Aynı zamanda labirentte ilerlemeyi daha da zorlaştıran yeni yollar da açılır. Gülümseyenler, pusuda kalanlar, avcılar ve partiye gidenlerin yanı sıra labirent avcısı olarak bilinen son derece tehlikeli bir varlık da burada bulunur. Alt sektör EA boşluk çatlakları. Bazen bu bölgede Void'e yol açan çatlaklar ortaya çıkabilir. Varlıklar. Hoods, Smilers. Ha, bu arada arkadaşlar şunu da anladım. Sonunda gülücük olan şeyler de Party Girls'lar tarafından yapılmış. Varlıklar, Hoods, Smilers, Lurkers, Rattlers ve Party Girls'ların yanı sıra The Best Stealer olarak bilinen güçlü bir varlık da burada bulunur. Hey, Percy burada. Bu arada daha fazla çalışmaya geri dönelim. Girişler ve çıkışlar. Girişler. Yani şu an Percy burada. İda Party Girls'lar yazmış. Girişler ve... Ya ne oldu ya?
Bak burası. Girişler. Mağara seviyesindeki taş salonlara yürümek sizi buraya getirebilir. Çıkışlar. Galerideki resimlere dokunmak sizi o seviyeye getirebilir. Havuza inmek sizi seviye 37'ye götürebilir. Partide herhangi bir şey yemek sizi eğlence seviyesine gönderecektir. Bir sandığa atlamak seni boşluğa gönderecektir. Elektrik ekipmanları dokunmak sizi elektrik çarpmasına neden olabilir. Ancak bundan ölürseniz seviye 756'da uyanırsınız. <coughs> Ay abi hasta oldum ya. Backrooms 63. Oğlum bir dakika, yanlış yere girdim ben. Ah, burası. Seviye 63. Var olduğunuzu unutun. Uyarı. Bu sayfada yanıp sönen ışıklar bulunmaktadır. Arkadaşlar çıkabilirsiniz. <laughs> Yani epilepsi ve benzeri ve benzeri. Oğlum. Ah geldi. İzleyiciler takdirinde bağlı kalınması tavsiye edilir. Hayatta kalma zorluğu sınıf değişik bir ifade. Güvensiz, güvensiz, ruhsal tehlike. Aha bir dosya var oğlum. Yemin ediyorum bir dosya var. Ben yüklemeyeyim abi. Şimdi telefona falan bir şeyler olur. Seviye 63. Arka odaların 64. seviyesi. Aha bir dosya daha var. Tanım. Neredeyim? Seviye 63 iki bölümde oluşan son derece tehlikeli bir seviyedir.
Bir de o
İlk bölüm tek bir uzun... Ne diyecektin Seytan?
O dosyayı indiriyormuş, ondan sonra webten ışınlanıyormuşuz.
Oy Seytan abartma. Seviye 63 iki bölümden oluşan son derece tehlikeli bir seviyedir. İlk bölüm tek bir uzun koridordur. Koridor loş bir şekilde aydınlatılıyor ve her iki tarafta buz gibi beton duvarları var. Sadece 2 metre genişliğindedir. Belli bir mesafe takip edildiğinde tüm görsel ve işitsel ekipmanlar bozuluyor. Sıcaklık her zaman 0 derecenin altında kalır. Gezgin ilerlemek için yoğun bir dürtü isteyecektir. Onlar ilerledikçe koridor bozulmaya başlıyor ve yavaş yavaş aslında tek renkli boşluğa dönüşüyor. Yaklaşık 76 milyar mil. 122 milyar. Ne oluyor? Neden hafifliyorum? Seviye 63'ün ikinci kısmı. Ses ve yer çekiminden yoksun. Boşluk görevi gören tek renkli bir boşluktan oluşur. Vakumlu olmasına rağmen yüksek bir çınlama sesi tüm gezginler tarafından duyulabilir. Bildirilen vakalarda insanlar milyarlarca yıldır sıkışıp kaldığı için boşluk muhtemelen sonsuzdur. Girişten itibaren 12 milyar yıl içinde çıkış bulamayan insanlar 12 milyar yıl içinde çıkış 12 milyar yıl içinde çıkış bulamayan insanlar hızlı yok olacaktır. Yani 12 milyar yıl içinde pat gitti. Ben hala bir şey bir şey yaşında.
Yaşlanma seviye. Yaşlanma seviye 63'te iptal edilir. Açlık ve susuzluk da gider. Birisi boşluğa ulaşana kadar uyumaya ihtiyaç vardır. O da iptal olur. Aynı anda yalnızca bir kişi aynı seviyede kalabilir. Kaçmayı başaran gezginler seviyeyi anlatırken çok fazla ayrıntı vermeyi reddettiklerinde, hatta sakin, rahatlatıcı ve eğlenceli gibi olumlu kelimeler söylediklerinden seviyede bir tür mimetik etkisi var gibi görünüyor. İşte Begit 8 milyar yılda geçirmiş bir gezginle yaptığı röportajın metni. Doktor çıkarıldı. Merhaba. Kel. Öyleyse seviye 63'teki deneyimlerini anlatın. KL yani 144. Seviyeyi bitirmeyi başardım. Ve ardından 3 seçeneğim var. 3 seçenekten ikisi engellendi. Hafif olan 10 yıldan fazla süredir ve insanlık dışı olan 6 yıldır. Bu yüzden akıl sağlığını ver ya da buna benzer bir şeyi seçmek zorunda kaldım. Ve sonra bunu son derece uzun koridora ışınlandı. Doktor Racakçık, herhangi bir varlık gördünüz mü? Hayır. Doktor, içeri girdiğinizde ne hissettiniz? İlerlemeye yönelik aşırı bir dürtü. Böylece yola devam ettim. Ne zaman olacağını Tanrı bilir. Sonra o rahatlatıcı boşluğa ulaştım. Doktor, boşluk mu? KL, evet, siyah beyazdı. Huzurlu, boş bir boşluk. O arada çok uzun zaman geçirdim. Doktor, emin misin? Huzurlu hissettin mi? Evet. Doktor, tamam, şimdi gidebiliriz. Gidebilirsiniz. Doktor odadan çıkar. Varlıklar, burada görülecek hiçbir şey yok. Koloniler ve karakollar. Sana burada görülecek hiçbir şey olmadığını söylemiştim. Ama sen bana devam etmemi söyledin. Yaptığımı bilmiyorum. Ve sen de doğrudan benim tuzağıma doğru düştün. Manyak kahkahalar. Lütfen hayır, beni bağışla. Hayır, kaçamayacaksın, beni takip et. Seyit Hatun, bir dakika. Hadi gel yat şuraya. <laughs> Girişler. Merkez. Çıkışlar. Geri gitmek. Aşağı. Veya belki yeni bir şey keşfedersiniz. Hayır, buraya git. Cennet. Oh, bak bu seviyeler iyice ilginçleşiyor.
Büyüdü bitmedi yapma.
Bak arkadaşlar, bak gerçekten aşırı saçma sapan yerlere doğru gidiyoruz. Ada diye.
Abi
Ya bu da 3. bölüm. Seviye 64. Gizlenen karanlık. Hayatta kalma zorluğu sınıf 3. Güvensiz, kararsız, orta varlık sayısı.
64. kat evin birçok odası, salonu ve merdiveni olan devasa bir alandır. Seviyenin kendisi bir gezginin sıradan bir evde bulabileceği bir ev dekorasyonuna sahiptir. 64. seviyedeki karanlık ışığı emer ve ışık kaynakları çalışmaz. 64. kattaki mobilyalar genellikle ön odalarda bulabileceğiniz mobilyalarla karşılaştığında oldukça ortalamadır. Seviye boyunca dağılmış birçok ışık kaynağı var ancak yalnızca bir el feneri çalışacaktır. 64. seviyede bulunan birçok oda ve salon tamamen farklı olabilir ve pek çok tehlike ve tuhaflıkla doludur. Üsler, topluluklar ve karakollar. Seviyede doğası gereği bu seviyede bilinen üs, topluluk veya karakol yoktur. Varlıklar, gülümseyenler yani smilers. Girişler ve çıkışlar. Bir butona bastıktan sonra masanın bulunduğu odayı bulun ve siyah kısma girin. Bu da kişileri buraya yönlendirecektir. Çıkışlar. Beyaz neon kısım 4-5 dakika içinde bir yerde ortaya çıkıyor ve olanları seviye 14'e götürüyor. Diğer bilgiler. Bu seviyede aslında birçok varlık vardı. Bitti bu da. Arkadaşlar seviye 65 de yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Yani Backrooms Level 65. Bu değil. Ha bu. <coughs> Seviye 65. Kanlı bahçe. Hayatta kalma zorluğu sınıf 4. Güvensiz, kararsız, güçlü varlık ve bir varlık dışı tehlike. Tanımı. Seviye 65. Başta öz odalarda bulunduğunda inanılmayan türler olmak üzere çeşitli farklı ağaç türleri içeren sürekli sisli bir ormandır. Bu seviyedeki ağaçların tümü standart bir sonbahar renk değişimine uğramış gibi görünüyor. Her birinin yaprakları kan kırmızısı bir renk tonuna dönüyor. Kanlı elma ağaçları 65. seviyede bulunabilir. Her biri yaklaşık 10 veya daha fazla saplamadan oluşan eşit aralıklı sıralar halinde görünürler. Ağaçların elmaları yenilebilir değildir. Ayrıca ağız adı verilen bir yapı tipinde de rapor var. Bir tür etten yapılmış gibi görünüyorlar. Altlarında asit var. Bunlar ağıza girilmesi önerilmez. Bu seviyede bulunabilecek diğer bir yapı ise güdüktür.
Kütük diyeceğim güdük yazmış. Kütük çok büyük bir ağaçtan temiz bir şekilde kesilmiş siyah bir kütük gibi görünmektedir. Ancak bunda özel bir şey yoktur. Bu da onu işe yaramaz hale getirir. Üsler, topluluklar ve karakollar. Bu seviyede bilinen hiçbir topluluk ve ileri karakol yok. Varlıklar, Kırkaya, girişler ve çıkışlar. Girişler, Kızıl Orman'daki bir mağara insanı buraya götürecek. Çıkışlar, asansörü bulmak sizi 14. seviyeye götürecektir. Evet arkadaşlar, bu videomuz da burada bitti. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha.
Abone atın. İki abone atın.
Seyda bir sus. Arkadaşlar videoyu bitirmeden önce sizden bir şey isteyeceğim. Bakın 66 abone olmuşuz. Onu 100 yapar. Yapar mısınız? Hadi siz yaparsınız ha. Hadi görüşürüz.